Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bugün Poyraz'da Aybars yok ama bu sefer size şehrimi göstereceğim. Yeni yeni şeyler geldi. Ve mesela burada bina vardı eskiden. Hani var mıydı şu an o bir videoya bakmadım ama vardı ama tam tamamlanılmamıştı. Bu bina tamamlanıldı mesela. Minecraft'ta ben yeni güncellemeler yaptım. Minecraft'ta size şimdi ne yaptıklarımı göstereceğim. Bu arada 2025 yılına girdik. 6'ya girince bu 5 yerine 6 olacak, 7 olacak. Böyle değişecek. Ve şehrinin ismi geldi. Arişko şehri. Yorumlarda bunu hiç düşündünüz mü diye <laughs> yazmayın. Burada komut blokları var. Komut blok yok. Şimdi size böyle bir evimden söylemek istiyorum. Evim normal. Evime güncelleme yapmadım. Evim gayet de güzel. Daha çok bir şey yapmak istemiyorum. Burada park var. Geçen videoda bakabilirsiniz. Burada okul var. Normal. Ama buralarda yeni şeyler yaptım. Tren rayı, spor salonu onlar var mıydı bilmiyorum ama burada kulemiz var. Ve bunu bugün inşa ettim. Şimdi benim aklıma ev kuracağım ama evler kırmızı, turuncu, sarı böyle renkli olacak ve renk dışı bir şey kullanmayacağım. Lavda kırmızı, dur ses kısayım. Lavda kırmızı var ateşte. Ve kırmızı olan her şeyi kullandım. Her yer kırmızı. Ve böyle yaptım. İki kapı olsun. Bunu bugün yaptım. Böyle mavi, yeşil, sarı geçecek. Burada parkurumuz var. Ve burada Poyraz'ın evi. Poyraz şu an izliyor mu bilmiyorum ama onun evi böyle. Burada neden köylü var bilmiyorum. Hiç sormayın. Köylü gelmiş. Köylüyü öldürsek mi? Neyse kalsın. Burada labirent var. İlk yer, hop, burada kapı var. Açıyoruz. Bu bizi korkuttu açıkçası. Ve şuradan gidiyoruz. Öbür yol. Buraya gelirsen hiçbir şeysin.
Ve buraya gittiysem de iki yol var. Sol mu sağ mı? Bu arada neden ortada değil diye sorarsınız, şu an yukarıda olduğu için öyle yaptım. Sağı seçtim. Aa, burada lav var. Bu arada yerler tahta olduğu için netherite yaptım. Çünkü netherite hem lava dayanıklı, o bir şeyler de dayanıklı ama tahtaya diye ev yanabilir. Ondan böyle yaptım. Ve burada gerçek çıkış. Ok ve yayı alabiliriz buradan. Bu ne? Bunu ne zaman yaptığımı hatırlamıyorum. Bu sandıktan şalteri aç ve sağdaki kapıyı aç, kasana bak. He, bunun neden yapmış bilmiyorum. Yani ay ben yaptım da yani şey işte bu şalteri alıyorsun, kasa var. Bu kasayı açıyorsun. Onu bir gün eklemişim. Burada Poyraz'ın paraları var. Size şunu göstereceğim. Ben baya baya şey yaptım. Yani baya güncelleme yaptım şehrimde. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Eve gitmek için buradan gidiyoruz. Burada çok bir şey yok, salıncak, kristal ve woohoo, evimiz var. Ben Poyraz'a sormuştum. Bu Dream'imiz seviyor. Yani Dream. Onu sevdiği için bana o evi yapmak istedi. Var da size müjdem var. Bakın benim avatarıma. Dur şu jırları çıkarayım. Tam göstereyim. Bakın yeni avatar tasarladım. Şu an canavar olan da var ama şu an yeni şey tasarladım. Arkası da var. Arkasını buradan bakamıyorsun ama arkası da kanatlı, çok güzel. Böyle yeni avatar yaptım. Artık bunu kullanacağım ben. Size de söyleyeyim dedim. Kafamda neden ejderha var diye diyorsanız, hem güzel duruyor hem de canavar doğurduğu zaman biraz garipsemek geldi ve ejderha yaptım ve çok güzel oldu. Ben de onu seçtim. Burada tahta var. Hatta burada Dream birinde yazıyor ama burada M de yazıyordu. Buraya kitaplık ekledim. Bundan dolayı yok. Burada tuvalet, ondan kapalı. Hatta tuvalet göstereyim size. Güzel. Normal tuvalet. Burada ayna yok çünkü dışarıya gidiyor.
Artık başka birisinden bakar. Hatta şuraya ayna yapabilirim ileride. Yani her şeyi yaptım. Poyraz bu şehire taşındı. Ve benim abim var. O da taşındı da şu an onların evini daha önceki videodan da izleyebilirsiniz. Daha önceki videoda bu da vardı ama bu baya büyük ve kutu gibi olduğu için size göstermek için. Bu arada bunu da yeni ekledim. Poyraz P. Ondan dolayı ekledim. Burada müze yaptım. M ekledim ama M ekleyince McDonald's'a benzedi. Ben de M dedim. Gelmiş mücevherler, gelmiş mücevher. Gelmiş geçmiş yazacağım şuraya. <laughs> Biraz garip olmuş değil mi? Gelmiş geçmiş. Gelmiş tamam. Lan gelmiş gelmiş yaptım yine. Geçmiş yapacaktım. <laughs> Geçmiş. Heh. Tamam, müze müze. Resepsiyon, artık burada kim çalışıyor bilmiyorum. Bunu bulacağız. Köylü ekleriz. Burada gelmiş geçmiş şeyler var. İşte mücevherler. Burada neden cam yok bilmiyorum. Hemen cam ekleyelim şuraya bir şekilde çalmasınlar. Tamam. Burada en kötüsünden tut en iyisine doğru var. En iyisi zümrüt değil ama ha şurada netherite blok var. Bunu iyice güçlendirdim. Çünkü bu en değerli logo. Ondan dolayı böyle. Hatta buraya da güvenlik falan ekleyeceğim ki çalmasınlar. Sadece orada kalsa anlarlar çünkü. Evet. Bakır, şu bakır, yani bu lacivert taş ama aslında lapis. Restoran. Restoran neden böyle diyorsunuz? Çünkü bir blok böyle yaptım ve tam köşeye geldi. Ben de böyle yapma kararı aldım. Hem tek blok oldu. Kömür, demir, altın. Hatta Netherite'daki altını hem tut bu bile var. Ben Netherite'dakilerini de ekleyecektim. Boş verdim. Elmas, zümrüt, en sonunda da Netherite. Böyle yere de dikkat ediyorsanız var böyle şeyler. Kapıyı açayım ki hırsız girmesin. Aa, burada havuz var. Havuz eskiden şuradaydı. Hatta şuradaydı. Ha, ay yanlış dedim. Şuradaydı. Ben bunu kırdım. Şuraya taşıdım. Çünkü oraya stadyum yapıyoruz biz.
Havuz. Ve burada da giyinme odası. Ondan böyle kapalı. Burada sandık var. Ve burada da müthiş bir havuz var. Şimdi atlayacağım. Burada da ismini bilmiyorum ama oturaklar işte. Havuz oturakları. Ve atlayacağım. Karakterimle birlikte. Bu arada kollarımdan belli oluyor yeni avatar. Ve şuradaki kolda. Woohoo! Evet, havuzu buraya taşıdığım iyi oldu. Size belediye başkanlığı şey var mıydı eskiden bilmiyorum ama burada tabelalar var, bina, meşale. Buraya ben sitede oturuyorum. Bizim sitede her yerde oturak var. Ben de buraya oturak yapmayı düşündüm ve güzel de oturdu ama her yere yapsam zaman kaybederdim. Burada yol var başka bir yere giden. Ve geldik şu yere. Bura McDonald's. McDonald's'a hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Burada balık var. İzleyebilirsiniz. Da besleyebilirsiniz de o paralı. Onu da getiririm bir zamanlar. Burada oturaklar var. Ağaç, güzel ağaç, güzel güzel. Burada da işte yapma şeyler. Full patates var. Patatesten oluyor zaten. Kotu falan eklerdim de yok mod. Mod da eklemek isterim açıkçası. Hatta burada da stadyum var. Abimle birlikte yaptığım stadyum inanılmaz güzel. Ve böyle oldu. Burada kırmızı soru turuncu anlatmıştım. Ve burada Türkiye Hava Yolları. Burada siyah beyaz Beşiktaş evi. Ve bu kimin olur bilmem. Hani her şeyi size söylemeyeceğim çünkü hani buradan bakın işte ejderha. Bu arada ev. O da Kerem abimin evi. Benim abim. Böyle güzel yeni şeyler de yapacağım. Mesela burada belediye başkanı, onda güncelleme yaptım. Burada demir golem korumak için bizi.
Bak bunlar neden var bedavaya? Çünkü parası olmayan zavallılar için. Oradan alabiliyor, sadaka işte. Burada benim evim biraz uzakta olduğu için burada da keyif yapabileceğim şey var. Kalk lan, bura benim yerim. Uyudum baksana. Neyse uyuyayım. <laughs> Yeniden doğma noktası da ayarlandı da sonra ben videodan sonra yaparım. Bir videoda size inşaat yaparım. Hatta sizlere ev yapacağım bir videoda. Boş bir dünyada. Bu arada size kuralları göstermek için şu köylüler de gitse artık güzel olur. Birinci kuraldan tut altıncı kural var. Köyü veya şehri yakmak veya patlatmak yasaktır. Cezası patlattı. Her neyse onu geri tamir etmek. Hatta ben buraya geçeyim, size hızlıca göstereyim. Siz videoyu durdurun ve bakın. Çünkü şu an az zamanım kaldı. 15 dakikada videoyu bitireceğim. Ben size direkt atacağım. Burada da max cezalar var. Köyden veya şehirden ayrılacaksınız. Belediyeden izin alınmalıdır. Yeni gelen kişilere saygı durulmalıdır. Belediye ne derse o olur. Yani ben ne dersem o olacak. Bu arada yanlış yazmışım. Sonra düzeltirim. Bunlar ne yapıyorlar? Allah bilir. Burayı göstermişim. Burada banka, burada biri kalacak ve burayı takip edecek. Bura benim yerim. Buradan da helikopter pistine gidiyor normal. Evet, belediye başkanı da güncelleme yaptım. Türkiye falan ekledim. Böyle altın falan ekledim. Güzel durdu. Şöyle yaptım. Ve böyle güzel oldu açıkçası. Bir videoda size yapık yaparım ama bu dünyada yapmam. Hatta size VS videoları bir daha bile atarım isterseniz. O zaman Geronimo. Bu arada burada var. Burayı da bakarsınız. Hadi bay bay o bir videoya.